Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zeka oyunları oynayacağız. Şimdi Jenga'lardan başlıyoruz. Jenga böyle dizilir. Bu da benim yardımcım.
O sana Jenga'ları mı taşıyor? Ne yapıyor Oğuz?
Jenga'larımız veriyor.
Aferin ona ya.
Otomatik bip bip bip. Şimdi bunu oynayacağız böyle.
Koronalar bittikten sonra Oğuz Alp Keremene Gamer'la challenge yapacak.
Oynayacağız.
Jenga oynayacaklar değil mi?
Evet. Karantinalar bitince oynuyorum.
Evet. Meydan okuyoruz Keremene Gamer'a buradan.
Evet. Meydan okuyorum. Aa, şöyle bir şey yapabilir miyiz? Hmm. Şöyle yapıyorlar. Evet arkadaşlar, Jenga'larımızı dizdik. Şimdi oynayacağız düşürmeden. Yukarı koyacağız. Şuraya kolay.
Oo, tecrübelisin Oğuz Alp.
Ama
Aynı anda iki tanesini çektin. Koyma koyma. Onu da koy. Üste koy. Çekmiş gibi gör. En üste koy. Tam düzeltme onları. Artık dokunulmaz. Onu da koy. Bir tane daha çek bakalım. Keremene olduğunda sırayla çekeceksiniz, değil mi?
vallahi billahi düşerse
Hep aynı yerden çekme. Altlardan başka yerlerden de çek.
şuralardan.
Sağlam olmuyor sistem.
Masayı oynatma ki devrilmesin.
Çok iyi gidiyorum ha. Yanlardan da olabiliyor. Şurayı alınca düşer.
Sağ, evet. Bence düşmez. Oyna. Alta değil, alta değil. Alta değil. Evet. Dikkat et. Dikkat et.
<laughs>
Sallama masayı, düşecek.
Vallahi çok korkuyorum. Kırmızını da.
Düşüyordu neredeyse. Hadi bakalım. Şu sanki bu taraftaki bir tane. Oo. Oo, iki tane birden geldi.
Güzel.
Evet, sallama masayı, devireceksin. Ortalardan al, ortalardan. Bir tane daha geliyor. Ya devrilecek. Oo.
Kaçacağız.
Çok kritik dönem saatlerden, dakikalardan geçiyoruz.
Vallahi yıkılacağım.
Oo, hadi bakalım. Oynama, düzeltmek için uğraşma. Böyle kalsın. Devrilmediği sürece sıkıntı yok. Çek bir taş daha. Olmaz. İki tane taş tutuyor. Onu alınabilir mi?
Yapamayacağım. Oh, oh, oh. Sallanıyordu.
O olur mu? Ona hiç oynatma. Üstlerden al, üstlerden.
Yok ki.
Üstlerden olmaz mı? Evet.
Oraya da alırsan.
Sakin, elin titremesin.
Oh my God. Bir devrilirse
Hadi bakalım. Üstlerde, üstlerde. Biraz ayak.
sallanıyordu, çıldırıyorum ya.
İşte.
Çok korkuyorum.
Ayak. Ayağa kalk. Hadi bakalım yukarılara doğru.
Çıkmaz.
Önünde ortada var bir tane üçlü. Ondan bir tane alabilirsin.
Çok heyecanlı gidiyor.
Böyle
Ayak. Hadi bakalım.
olmayacak. Evet arkadaşlar, kulemiz çok büyük oldu. Devrilecek neredeyse.
Yalnız çok sağlam. Halen devrilmiyor Oğuz Alp.
Evet.
Aman tanrım. Oh my god.
Anne gitti yavrum.
Allah'ım ya.
Başka bir şey yok.
Evet. Bu kuleler, Jenga'lardan başka ne yapabiliriz acaba?
Hapishane.
Deneyelim bakalım. Değişik kuleler yapabiliriz bunlardan. Domino taşları gibi de yıkabiliriz.
Domino taşları gibi. Bak böyle olacak.
Evet.
Nasıl dizeceğim? Hepsini dizeyim ya.
Hepsini dizme. beş on tane dizsen yeter göstermeyi. Dene bakalım yıkmayı.
Bunu yıkalım, daha büyük yapacağız.
Oo, bence başarılı oldu bu.
Evet arkadaşlar. Jengalarla oynamamız bitti. Eğer kırk bin yüz like gelirse bu videolar devam edecek. Görüş, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.